Haku, açtın mı kaydımı senin? Güzel. Neyime uyuz oluyor söyleyin. Yapmaya devam edeyim. Ulan var ya, vallahi yapıyorum bu sporu. Ya. İstiyorsun seni merak edeyim. Keramet elimde, belimde değil. Hangi huyuma uyuz olursun en çok? Söyle de yapmaya devam edeyim. Söyle yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Hangi huyuma uyuz olursun en çok? Söyle de yapmaya devam edeyim. Ee, yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Param mı ölüm mü gücüm mü mi Söyle de yapmaya devam edeyim Belli kim kapışacak düşmanım çok olur Gelsinler hepsini helak edeyim Hangi huyuma uyusalıyorsun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim ee, yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Param mı ölüm mü gücüm mü, şöret mi Söyle de yapmaya devam edeyim Benle kim kapışacak düşmanım çok olur Gelsinler hepsini helak edeyim Hangi huyma uyuz en çok Söyle de yapmaya devam edeyim Eee İsyanlardayız, Ali Sezai Arabada gazladık yedik cezayı Yengene cevap vermeyi Vah başladı bizim mesai Yoksa şöyle yaparlarmış Hızlılarmış tutar sıkarlarmış Hepsinin evlerine de gittik Gayet de kibar çocuklarmış Hayatı severim ama beni yormasın işim gücüm var ona bir şey olmasın Hem, hem hayranım dökülmesin Hem de bir Şeyler hiç olmaz Gerçekten çok doluyum Sen sus amca Sana soruyor muyum Sen benim bak bakalım gözlerime Oradan korkuyor gibi duruyor muyum İstiyorsun seni merak edeyim Keramet elimde belimde değil Hangi huyuma uyuz olursun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim Söyle yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Hangi huyuma uyuz olursun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim He. Yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Param mı ölüm mü mü şöhret mi Söyle de yapmaya devam edeyim Belle kim kapışacak düşmanım çok olur Gelsinler hepsine helak edeyim Hangi huyma huyus en çok Söyle de yapmaya devam edeyim ee, yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Param mı ölüm mü mü şöhret mi Söyle de yapmaya devam edeyim Belle kim kapışacak düşmanım çok olur Gelsinler hepsine helak edeyim Hangi huyum de şey yapmaya devam edeyim. Aaaa! Ah.